Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şubesi tarafından düzenlenen geleneksel yeni yıl balosu Komşu Restoran'da gerçekleştirildi. Geceye T S Y D Genel Başkanı Oğuz Tonsgir, Başkan Vekili Kerim Hoşfikirer, Geçmiş Dönem Başkanı Adnan Poyraz, T S Y D Divan Kurulu Başkanı Erdal Ferrengiz, üyeler ile kurucu başkan merhum Ekrem Acaçelik'in ailesi de katıldı. T S Y D Adana Şube Başkanı Kurtul Çakın gecede yaptığı konuşmada iki bin yirmi iki yılının sağlık ve başarı getirmesi temennisinde bulundu.
Şahsım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle geçtiğimiz yıl balomuzu gerçekleştirememiştik. Bir yıl aradan sonra yeniden birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Başta gecemize İstanbul'dan gelerek teşrif eden Genel Başkanımız Sayın Oğuz Tongsir ve değerli eşine ve misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Acısıyla, tatlısıyla ve pandemi gölgesi altında bir yılı geride bırakıyoruz. Yeni yıl öncelikle sağlıkla gelsin, sonra huzur ve ağız tadı getirsin hepimize.
Aynı şekilde kardeşim de her zaman bizimle, bizlere birlikte hareket ediyor.
T S Y D Genel Başkanı Oğuz Tonsgir de tüm spor camiasının yeni yılını kutladı.
Türkiye Spor Yazarları Derneği altı sene içinde ne yaptı? Size çok kısa, keyfinizi kaçırmadan hemen onu ifade etmek istiyorum. altı sene içinde Türkiye Spor Yazarları Derneği'ni Türkiye'nin en önemli, en güçlü medya kuruluşu haline getirdik. Bu verdiğimiz sözleri yerine getirmenin mutluluğu içindeyiz. Bundan sonra da çalışmalarımız devam edecek. Aynı şevkle, aynı istekle, aynı arzuyla. Bütün dostlara, benim meslekteki büyüklerime, meslektaşlarıma, kardeşlerime, hanımefendilere, sevgili çocuklara sağlıklı, huzurlu, mutlu, hep birlikte iyi bir sene diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Efendim, Sayın Genel Başkanımızı göndermeyelim efendim.
Gecede daha sonra üyeliklerinde onuncu yılını dolduran isimlere plaketleri, yeni üyelere de rozetleri takıldı.
Üyeliklerinde onuncu yıllarını dolduran isimlere Çok Derneği Adana Şubesi eski başkanlarımızdan sevgili Adnan Poyraz'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.